Hepiniz merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar en ucuza Diamond Lock alacağız. Yani oyunda kısaca zengin olacağız. 78 liraya 920 VL alacağız. Yani bir tane 8,5 liradan geliyor. İyi seyirler. Arkadaşlar ben Shopier'den almıyorum. Çünkü onlar pahalı. Yani pahalıdan satıyorlar. 12-15 satıyorlar. Ben birlikten buldum arkadaşlar. Hemen 920 VL anlaştık. Bir saniye. Hemen böyle anlaşıyoruz. Buraları hızlandırırım ben. Bakalım. Evet.
Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi para yaptık.
Evet. Evet, HN daflarımıza girelim. Bakalım. Evet, şimdi DL'mizi bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 35, 36 VL'miz var.
Evet, gördüğünüz gibi geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artık buradan çıkabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi 956 ve DL'miz oldu. Arkadaşlar bu arada bunun kapısı açık, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ucuza DL aldık. Yani shopier'lerde 13-14 bazen 15'e kadar çıkabiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bunları da almayı unutmayın.